Herkese merhaba. Bu bölümde boks ya da kickboks ya da dövüş sporlarında bu işe başlamadan, yani bir herhangi bir spor salonuna yazılmadan önce yapmamız gerekenler, dikkat edilmesi gerekenler, hassas konular nelerdir? Onları işlemek istiyorum. Müsaadenizle ilk konuya başlamak istiyorum. İlk konumuz deneme dersi. Deneme dersi ben kendim nacizane fikrim önermiyorum. Çünkü e, en basit örneğiyle birkaç ay önce e, iki tane e, öğretmenimiz bana geldi. Deneme dersi istediler. E, daha önce yaptınız mı diye sorduğumda bir yere gittik, deneme dersi çalıştık dedi. Ne yaptılar dedim. E, hafif ısındık, biraz lapa çalıştık. Soğuma olmadan, yani soğuma falan yok. Lapa biraz çalıştık, sonra bitirdik. Bu son derece yanlıştı ve zaten sakatlıklar oluşmuştu. Ben, ben de deneme dersi yok dedim. Başlayacaksanız da bir ayı gözden çıkarın ya da araştırın bizi, öyle gelin dedim. Ve e, bir şekilde tabii ki birkaç sorular da, e, da oldu. Sorular sordular ve cevapladım. Daha sonra başladık ve inanılmaz bir şekilde bir tanesi kilo verdi. Diğeri de hem kilo verdi hem kilo aldı. Yani yağdan yaktı, kas oranı düşüktü, biraz daha arttırdık. Ve halen de devam ediyoruz. Gayet de memnunlar. Şimdi bu arkadaşlar ben geldiğimde ilk bir hafta adaptasyon çalıştım. Yani normalini yaptım. Çünkü daha hiçbir şey bilmeden lapaya almam yanlış. Gelelim diğer konulara. Başka hangi konulara dikkat edeceğiz? Öncelikle yazılmayı düşündüğünüzde çevrenizdeki bütün spor salonlarının listesini çıkarın. Daha sonra o hocanın popülerliğini falan değil. Bunları geçin arkadaşlar. Spor salonuna gidip hijyen konusuna bakın. Hijyen mi değil mi? Koku var mı yok mu? Havalandırması sağlam mı? Çünkü yüksek tempolu sporlar yapıyoruz. Çok efor harcıyoruz. E, oksijenle biz besleniyoruz. E, oksijen çok azsa ben ne yapabilirim o spor salonunda? O yüzden e, havalandırması, hijyen konusu, bunlar çok çok önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra oradaki sporcuların profili nedir? Yani gelen insanlar gerçekten de e, spor bilgisi ya da e, kültürlü insanlar mı? Çünkü maalesef bizim dövüş sporlarında e, Apache ya da kırsal kesim diye tabir ettiğimiz bölgelerden e, gelen birçok insan var. Tabii ki bunları küçümsediğimden değil. E, ama ben antrenman yapıyorum örneğin. Yanımda adam kokarca gibi aşırı derecede kokuyor. Ben rahatsız olurum. Ya da sarımsağı yemiş ya da soğanı yemiş. E, sporu bilen insan, spor kültürüyle yetişen insan bunları yapmaz. En basit örneğiyle deodorant kullanır, parfüm, e, parfüm kullanır. O yüzden bunlar çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gelen insanların e, profillerine. Ve Hocanın bilgisine, salonun lükslüğüne falan değil, hocanın bilgisine. Gerçekten bu işi biliyor mu yoksa işin şov kısmında mı daha çok? Buna da dikkat edeceğiz. Ve bir başka gereksiz konu ise birçok arkadaşımız mesela bizde de bizim e, ben süper bir hoca değilim ama bizim genelde derslerimiz hep doludur. E, ararlar işte hocam numaramızı veya numaranı verme ben seni aramam. Çünkü gerçekten de yoğunuz. Ve biraz da seçerek alıyoruz. Örneğin şunu soran çok oluyor. Hocam kaç kişilik gruplar? Ya arkadaşım sen grubu ne yapacaksın? Sen geldiğinde ben şuna dikkat ederim. Kaç kişilik grubu eğitiyorum değil. Bu grubu ne kadar sürede geliştirebiliyorum? Hedeflerine ne kadar sürede ulaştırabiliyorum? Benim için en önemli konu bu. O yüzden e, grubun kalabalık, e, kalabalık olup olmaması çok da önemli olmasın sizin için. Örneğin bizim buraya geldiğinde grup kalabalık da olsa, tek de olsan temel eğitime geçeceksin. Yani bir haftalık bu adaptasyonu mutlaka yapacaksın. O yüzden de ne yapıyorum? Ayrı bir şekilde çalıştırıyorum. Yavaş yavaş gruba dahil ediyorum. Yani antrenman için antrenman yaptırıyorum. Ve örneğin bizim salonda bazen otuz hatta kırk kişi antrenman yaptığımız oluyor. Ama şurada bir hassas e, nokta var. Bu kırk kişinin otuz otuz beşi eski. Tutup da bu kırk kişinin yirmisi yeni olursa tabii ki sorun yaşarım. Ama tut, e, bu ekibin beş on tane yeni sporcu olduğunda çok da sıkıntı yaşamam. O yüzden ben grupları kurduğumda ya da antrenman yaptıracağım zaman kaç tane eski kaç tane yeni var. Ona göre e, hareket ediyorum ve hocalık görevim de zaten bu. O yirmi kırk kişinin hangisi nasıl çalışıyor, fiziki kapasiteleri nasıl, geçen hafta nasıldı, şimdi nasıl, bir dahaki hafta hedefimiz ne olacak? Bunları özellikle not alırım. Çünkü eğitmenlik zaten bunu gerektiriyor. Benim için elliymiş, üç yüzmüş o önemli değil. Mevcut olan sporcuların hedeflerine ulaştırmak için elinden gelen çabayı, bilgiyi dökerim ortaya. Yani buna dikkat edeceğiz. Tabii ki ben kırk dedim ama sürekli olmuyor. Örneğin dün karışık sparring antrenmanları yaptırdım. Epey bir kalabalıktık. Normalde bizim kulübümüzde en fazla maksimum yirmi kişilik gruplar oluşturuyorum. Çok fazlası çünkü hani e, verim azalıyor. Onu çünkü çok çok dikkat ediyorum. Sporcunun gelişimi için önemli. Yani toparlayacak olursak yazılmadan önce şunlara dikkat edeceğiz. Deneme dersi kesinlikle gitmeyin. Boş boşuna. Eğer deneme dersi varsa bu biraz daha ticaridir.
Tabii ki parasını kazanacak ama hani çok profesyonel bir yer değildir. Çünkü ben bir günde tanıyamam sporcuyu. Sporcu da beni, yani eğitmeni tanıyamaz. Hijyen konusuna çok dikkat edeceğiz. Onu zaten te- hemen tespit edersiniz gittiğinizde spor salonuna. Gelen insanların profiline dikkat edeceğiz. Hocanın bilgisine dikkat edeceğiz. Olay çözülüyor arkadaşlar. Ondan sonrası zaten çorap söküğü gibi e, geliyor. Ama tutup da gelişi güzel gidip yazılırsak e, bir yıl ya da altı ay, zaten hiçbir spor salonunda para iadesi olmaz. Bunu öncelikle söyleyeyim size. O yüzden çok iyi tanımıyorsanız, emin değilseniz kendinizden bir aylık yazılın, bir deneyin, ona göre e, tespit edersiniz durumu ve ona göre bir yol çizersiniz. İkinci bir e, konu, aslında konunun dışında ama onu da e, söyleyeyim, ekipman konusu. Genelde gittiğiniz salondan ekipman alın. Ben bunu öneririm. Çünkü e, gideceğin salonda hocanın mutlaka e, bilgisi vardır, ekipman satıyordur. Ondan destek alman en doğrusu. He, bireysel olarak yapan arkadaşlar da e, mesela ben bu hafta birçok e, ilimize, Antalya'ya, e, Mardin'e, Diyarbakır'a, Iğdır'a, birçok e, ile eldiven gönderdim. Ben bu e, konuda da elimden geldiğince sporcularıma e, birkaç firmayla anlaşıyorum ben zaten. Bizim sporcularımıza ben salonda illaki benden alın demiyorum ama birkaç firmayla anlaşıyorum. Benden alan sporcular olduğunda da bu konuda e, yardımcı oluyorum. Ve sizden de öyle bir sıkıntınız olursa size de yardımcı olurum seve seve. E, son olarak katıl butonu e, aktif hale geldi bizim katıl butonu. Başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye videolarımız için oraya abone olabilirsiniz. Oradan da benden online boks dersi alabilirsiniz. Orada gerçekten de bir güzel bir e, grubumuz oluştu. Ben başta da e, önceki videolarda da söyledim. Bu kadar verim olacağını bilmiyordum. E, tecrübe edindim. Gerçekten de buradaki arkadaşlarımız inanılmaz bir şekilde kendilerini geliştiriyorlar. Özellikle temel teknikleri, ileri seviye, orta seviye, nasıl bir antrenman yapacaklar, nasıl bir program yapacaklar, bu konuda yardımcı oluyorum. Sizler de gelebilirsiniz. Katıl butonuna katılmak isteyen arkadaşlarımız katıl butonu linkine tıklayarak e, seviyeni belirleyip, seviyesini belirleyip bize dahil olabilir. Umarım katkılı bir video olmuştur arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkese iyi antrenmanlar.